Sultanım, ben Gülşah'ı gayet iyi tanıyorum. Her şeyi yapabilir. Fakat bu onun için bile fazla. Değil size saldırmak, yanınıza yaklaşmaya korkar. Muhakkak Hürrem zorladı.
Hatun öldü Mahidevran. Kendi canını neden feda etsin ki?
Hem bu hadisenin Hürrem'in üzerine kalacağı belli. Kendini ateşe atmaz.
Nigar'e ne diyeceksin peki? Elinde olsa sultanımızı bir kaşık suda boğar. Neden yardım etti?
Hürrem istemiş. Tabii o da sultanımızı çok sevdiğinden değil. Üzerine kalmasın diye.
Sen ne diyorsun Firuze? Aramızda Hürrem'e en yakın olan sensin.
İşin aslı nedir bilemem. Fakat Hürrem Sultan'ın sizi öldürmek istemediğini biliyorum.
Nasıl bu kadar emin olabilirsin?
Çünkü şu an benim öldürmek istediği tek kişi.
Tek başına bir hatun. Zindandan kaçıyor, sultanın odasına giriyor ve sen benim buna inanmamı bekliyorsun.
Vaziyeti izah ettim şehzadem. Ne yazık ki aksini ispat edecek bir delil yok elimde.
Kapıda bekleyen ağalara, cariyelere ne oldu? Ne iş yapar onlar?
Bizzat konuştum. Herkes suçu birbirine atıyor.
Kimsenin gözünün yaşına bakmayacaksın Afife Hatun. Kimin ihmali varsa en ağır şekilde cezalandırılacak.
Nasıl emrederseniz şehzadem.
Hatice Sultanımız neredeler? Gelmeyecekler mi?
Sarayına gitti. Malum İbrahim Paşa'mız da geldi bugün.
Ne büyük gurur. Koşa koşa gitti demek.
Sen kendi derdine yan. Eminim hünkârımız bu gece gözdesinin yanında olacak.
Demek getirdiniz hatunu.
Hiç ayrılmadı ki saraydan.
İyi. Bu gece karşılıklı oturup sabaha kadar sohbet edersiniz.
Destur! Sultan Süleyman Han Hazretleri.
Hünkâr, nihayet döndünüz.
Döndüm Hürrem. Nasılsın?
Benim canımın padişahı gelmiş. Neşe ve sevinçten gayrı ne olabilir ki hali?
Hoş geldiniz. Hünkârım, size bir müjdem var. Mustafa'm yakında baba olacak. Gözdesi Fatma Gebe. İnşallah bir şehzademiz daha olacak.
Mustafa'm söyledi. Hayırlara vesile olsun. Gülfem.
Hoş geldiniz hünkârım.
Benim yiğit şehzadelerim.
Çok çalıştım ben baba. Kılıçla yeniyorum artık Selim'i.
Hayır hünkârım, beni kimse yenemez.
Cihangir. Benim aslan şehzadem.